Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün değişik bir şey deneyeceğiz. Bunu aslında aynı adlı takipçimin bir önerisinden yola çıkarak yaptım. Dedi ki işte günlük konuşmalar, günlük kısa konuşmalar yaparsak da güzel olur. Ben de bunu daha farklı bir şekle soktum. Şöyle yapacağız. Önce bir çözümleme yapacağız. Kısa bir konuşma var burada. Bunun çözümlemesini yapacağız. Daha sonra bunu konuşacağız. Ama nasıl konuşacağız? Şöyle konuşacağız. Örnek veriyorum. Şimdi burada mesela "Ja, hallo, ich bin Maria Stark aus Dortmund" diyor. Şu aus'u yok edeceğim ben. Birkaç sefer dinledikten sonra böyle belirli kelimeler olmadan bazılarını biz konuşacağız. Yani "Ja, hallo, ich bin Maria Stark aus Dortmund" diyecek. İkinci cümlede ne geliyor mesela ikinci cümlede bakalım. "Ja, hallo, ich bin Maria Stark aus Dortmund" diyecek. Sonra burada burayı biz konuşacağız. Kesilecek ses. Mesela meinem olmayacak burada. Birkaç sefer dinledikten sonra zaten bunu meinem olduğunu kafamızda duracak. Bu meinem olmadan und als Ausgleich zu nokta nokta Beruf bu meinem'i biz söylemeye çalışacağız. Bunun gibi bir şeyler yapacağız. Umarım faydalı olur. Bunu geliştirebiliriz yine önerilerinizle. Önce hemen başlayalım cümle çözümlemesine. Ja, hallo, ich bin Maria Stark aus Dortmund. Hemen başlamadan önce de bu bir radyo programı. Radyo programının başında dinleteceğim en başta. Daha sonra dinlemeyeceğiz onu. Farklı farklı yerlerden farklı farklı kadınların yaptıkları ile ilgili bir radyo programı yapıyorlar. Yaptıklarını konuşuyor kadınlar. Bu da ilk konuşmacı Maria Stark diye Dortmund'dan. Und als Ausgleich diyor ki bir denge olarak diyor benim işime mache ich das şunu yapıyorum ki o ne sonst die Männer gern machen. Normalde erkeklerin yaptığı bir şeyi yapıyorum. Mache ich das was sonst die Männer gern machen. Aslında erkeklerin burada sonst kadınlar yapmaz, sonst erkekler yapar gibi düşünün. Mache ich das was. Şunu yapıyorum ki o ne? Şu şeklinde çevirebiliriz. Yani işime bir denge olarak daha çok erkeklerin yaptığı bir şeyi yapıyorum. Ich spiele nämlich Fußball. Diyor ki ben futbol oynuyorum. Şimdi buradaki nämlich ne? Bu da aslında modern partikel gibi. Böyle futbol oynuyorum. Hani ilginç bir şey ya. Onu böyle tam vurgulamak için nämlich Fußball yani gerçekten futbol oynuyorum gibi. Biraz sonra nämlich'i de oradan kaldıracağım ona göre. Bei der Arbeit muss ich viel sitzen. Bakın diyor ki iş yerinde bei der Arbeit. Şurayı kaldıracağım. Bei der, der gidebilir buradan. Muss ich viel sitzen gidebilir. Oturmak, oturuyorum. Und dann kann ich es kaum erwarten, dass ich mich beim Training auspowern kann. Ve diyor beklerdim onu diyor. Çok az böyle kaum erwarten, hiç beklemezdim gibi ki ben trainingle kendimi güçlendireceğimi auspowern, kendimi güçlendireceğimi hiç beklemezdim. Çok az beklerdim diyor.
Ich trainiere seit 4 Jahren. 4 yıldır antrenman yapıyorum. Mesela seit 4 Jahren. Seit'i kaldırabilirim buradan. Und in dieser Zeit bin ich immer fitter geworden. Fit, fitter. Bin geworden. Oldum. Ne oldum? Fit oldum. Daha fit. Fitter. Fit, fitter, am fittesten gibi bir şey. Hani fit, daha fit, çok en iyi, en fit gibi. Bu zaman diliminde diyor çok ne oldum? Fit, daha fit oldum diyor. Bin geworden. Bin geworden'ı buradan kaldırabilirim. Das ist toll. Bu harika bir şey. Außerdem, bunun dışında habe ich bei der Arbeit wenig Kontakte. Ben iş yerinde çok az kontağa sahibim. Und ich freue mich jedes Mal. Her seferinde de memnun oluyorum. Neyle? Auf die anderen Frauen. Diğer kadınlarla buluşmaya her seferinde de can atıyorum diyor. Ich freue mich, sich freuen auf. Bakın gelecekle ilgili bir şey olduğu için her seferinde yani antrenmana gitmeden böyle hep heyecan duyuyorum. Dört gözle bekliyorum. Neyi? Diğer kadınları diyor. Mich begeistert das Teamgefühl. Beni bu takım ruhu çok ama çok begeistert yapıyor, heyecanlandırıyor. Wenn wir gegen andere Mannschaften spielen. Biz diğer takımlara karşı oynadığımızda. Ve egal diyor. Hiç fark etmez. Ob wir gewinnen oder verlieren. Biz kazansak da kaybetsek de fark etmiyor. Wir haben immer viel Spaß. Biz her zaman zevk alıyoruz bundan diyor ve bitiriyor. Şimdi bu konuşmayı şimdi bir sefer dinleyeceğiz. Daha sonra da parça parça dinleyeceğiz. Böyle dinlemeye devam edeceğiz. Asla ama asla vazgeçmeyin. Tekrar candır diyorum. Başlıyoruz.
Guten Abend, liebe Hörerinnen und Hörer. Es ist Freitagabend. Zeit für unser interaktives Feierabendmagazin. Sie wissen, wie es geht. Sie hören 5 Anrufer, die sich und ihre Einstellung zu unserem Thema kurz vorstellen. Nachher sind Sie herzlich eingeladen, im Forum Ihre Meinung dazu zu sagen. Unser Thema heute: Freizeitaktivitäten. So, da geht es schon los. Hier ist unsere erste Anruferin, Frau Stark. Hallo, Frau Stark.
Ja, hallo, ich bin Maria Stark aus Dortmund. Und als Ausgleich zu meinem Beruf mache ich das, was sonst die Männer gern machen. Ich spiele nämlich Fußball. Bei der Arbeit muss ich viel sitzen und dann kann ich es kaum erwarten, dass ich mich beim Training auspowern kann. Ich trainiere seit 4 Jahren und in dieser Zeit bin ich immer fitter geworden. Das ist toll. Außerdem habe ich bei der Arbeit wenig Kontakte und ich freue mich jedes Mal auf die anderen Frauen. Mich begeistert das Teamgefühl, wenn wir gegen andere Mannschaften spielen. Und egal, ob wir gewinnen oder verlieren, wir haben immer viel Spaß.
Danke, Maria. Das klingt wirklich überzeugend. Hallo, Frau Stark.
Ja, hallo, ich bin Maria Stark aus Dortmund. Und als Ausgleich zu meinem Beruf mache ich das, was sonst die Männer gern machen. Ich spiele nämlich Fußball.
Bei der Arbeit muss ich viel sitzen und dann kann ich es kaum erwarten, dass ich mich beim Training auspowern kann. Ich trainiere seit 4 Jahren und in dieser Zeit bin ich immer fitter geworden. Das ist toll. Außerdem habe ich bei der Arbeit wenig Kontakte und ich freue mich jedes Mal auf die anderen Frauen. Mich begeistert das Teamgefühl, wenn wir gegen andere Mannschaften spielen. Und egal, ob wir gewinnen oder verlieren, wir haben immer viel Spaß.
Danke, Maria. Das klingt wirklich überzeugend. Hallo, Frau Stark.
Ja, hallo, ich bin Maria Stark aus Dortmund. Ich spiele nämlich Fußball. Ich trainiere seit 4 Jahren und in dieser Zeit bin ich immer fitter geworden. Außerdem habe ich bei der Arbeit wenig Kontakte und ich freue mich jedes Mal auf die anderen Frauen. Und egal, ob wir gewinnen oder verlieren, wir haben immer viel Spaß.
Danke, Maria. Das klingt wirklich überzeugend. Hallo, Frau Stark.
Und als Ausgleich zu meinem Beruf mache ich das, was sonst die Männer gern machen. Bei der Arbeit muss ich viel sitzen und dann kann ich es kaum erwarten, dass ich mich beim Training auspowern kann. Das ist toll. Mich begeistert das Teamgefühl, wenn wir gegen andere Mannschaften spielen.
Danke, Maria. Das klingt wirklich überzeugend.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Beraberce bunu daha da geliştirebiliriz. Şimdi uzatmıyorum. Daha fazla boşluk da bırakabilirim. Bir tur daha boşluk, başka kelimeleri bırakabilirim ama kısa olsun, öz olsun. Tekrar dinleyin. Tekrar dinleyin. Boşluk varmış gibi kendiniz konuşmaya çalışın. Kadınla aynı hıza yetişmeye çalışın. Mutlaka ama mutlaka bunu yapın. Buradaki kelimeleri, kullanımları, hiçbir şeyi unutmayacaksınız. Böylece konuşmuş olacaksınız, okumuş olacaksınız. Hatta ve hatta yazmanız bile gelişecek. Emin olabilirsiniz. Garanti veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.